Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kelime challenge yapıyoruz. Burada kağıtlarımız var arkadaşlar. Buradan kağıt seçeceğiz sırayla ve çıkan İngilizce kelimenin Türkçesini bilmeye çalışacağız. Videomuza geçmeden önce
Kanalımıza abone olmayı
Videoyu like atmayı unutmayın.
ve yorum atmayı unutmayın. Şimdi başlayabiliriz. Arkadaşlar ilk kimin kağıt seçeceğini belirlemek için şimdi taş kağıt makas yapıyoruz.
yapalım.
Taş, kağıt, makas. Aa, ben sonuncu.
Hadi.
<laughs> İkiniz yapın.
Bir dakika tekrar.
Tamam.
Aa, bir dakika gözüme baksana. Tamam. 1, 2, 3.
Birincisi Sümeyye birinci seçecek arkadaşlar. İkinci Neslihan ve üçüncü de ben seçeceğim. Şimdi buyur Sümeyye. <laughs>
Biliyorum.
Bir tane seçtim. Seçtiğin kağıdı kameraya gösterebilirsin ne çıktığını.
Göstereyim. Dur bir dakika. <laughs> Çok kolay çıktı. Saturday. Bu cumartesi.
Evet.
Bunu eleyelim mi yoksa tekrar içine atalım?
Eleyelim bence.
Tamam.
Şimdi Neslihan sen seç. Ne çıktı? Arkadaşlar Neslihan'a Sunday çıkmış.
Pazar. Arkadaşlar Sunday pazar.
Evet. Arkadaşlar sırada ben çekiyorum şimdi. Bunu eliyoruz. Şöyle karıştırayım biraz. Ve ben de şunu seçtim.
Ne gelecek acaba?
Bana da arkadaşlar Monday geldi. Monday pazartesi demek. Arkadaşlar bu arada biz bu kelime videosunu birinci ünite için yapıyoruz. 5. sınıf birinci ünite kelimeleri üzerine yapıyoruz bu videoyu.
Bir dakika bir dakika.
Arkadaşlar şimdi tekrar Sümeyye seçiyor. Kağıtlarımız bitene kadar oynayacağız.
Seçelim. Bu neymiş? Bakalım. Ay, iki tane denk geldi. İçine girmiş. Class geldi.
Class geldi arkadaşlar Sümeyye.
Arkadaşlar class bardak demek. Sanırım. Çok büyük bir yanlış yaptım arkadaşlar. Glass diye okuduğum şey class'mış. O yüzden bu ders olacak.
Evet arkadaşlar şimdi Neslihan seçiyor.
History tarih.
Evet arkadaşlar Neslihan'ın history geldi ve tarih demek. Şimdi arkadaşlar üçüncü olarak ben seçiyorum.
Aa, çıkardı. Şaşırdım yemeği.
Şunu seçtim arkadaşlar ben de.
Kağıt seçti arkadaşlar.
Exercise geldi. Bu egzersiz yapmaktı. Do exercise'dı galiba egzersiz yapmak ama egzersiz, egzersiz demek arkadaşlar.
Gibi bir şey.
Aynen. Şimdi arkadaşlar tekrar Sümeyye seçiyor.
Çekiyorum. Umarım yine yanlış yapmam. Ama yapacağıma eminim. My name is diyor.
My name is arkadaşlar, şu şekilde yazdık bunu. Devamını yani şöyle gösterelim. My name is yazıyor. Burada noktalar var. Yani bunun Türkçesini söylemen lazım.
Benim adım Sümeyye.
Aynen, bu benim adım demek. Şu noktaları da Sümeyye
Bence kendi adını söyle.
Benim adım Sümeyye.
söyledi. <laughs> Evet arkadaşlar. Sümeyye de çektiğine göre şimdi sıra Neslihan'da. Neslihan çekti arkadaşlar.
Ay bir dakika.
<laughs> Açamadı.
Nice to meet you.
Nice to meet you geldi arkadaşlar.
Tanıştığıma memnun oldum.
Evet, tanıştığıma memnun oldum demek.
Ben de memnun oldum.
<laughs> Bunu arkadaşlar kenara
Teşekkürler.
Sıra bende.
atıyoruz. Arkadaşlar şu şekilde daha önceden seçtiğimiz kağıtları burada topluyoruz ve buradan da çekiyoruz. Yani tekrar içine koymuyoruz. Bilginiz olsun. Arkadaşlar şimdi seçme sırası bende. Ben de seçiyorum. Düştü bir tane yine. Şöyle ben şunu seçiyorum. Bakalım ne çıkacak. Science geldi arkadaşlar bana. Science fen demekti. Ders olarak bakıyorsak arkadaşlar fen bilimleri. Bir şey olarak da fen yani fen deneyleri gibi bir şey anlamına geliyor. Şimdi sırada tekrar Sümeyye var. Şimdi Sümeyye çekiyor.
Çekiyorum. Dislike
Dislike geldi.
geldi.
Şöyle gösterelim arkadaşlar.
Allah'ım ne olur inşallah dislike atmazlar. <laughs>
Dislike beğenmemek.
Evet doğru. Ben de şimdi öğretmen gibi oldum ama. Şimdi arkadaşlar Neslihan çekiyor bu arada.
Hamide öğretmenim benim canım.
<laughs> Evet arkadaşlar Neslihan çekti. Şu anda Neslihan gösterebilirsin buraya. Heyecanla bekliyoruz.
Bakalım.
Bekle.
Gösteremedim. <laughs> Double geldi arkadaşlar. Double ne demekti?
İkişer.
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 Evet, ikişer oluyor. Evet, ikişer arkadaşlar. Şimdi tekrar Sümeyye seçiyor.
Geldi.
Seç Sümeyye sen de. Neslihan arkada.
Ya.
Yine arkada kaldık ya.
Evet, heyecanla bekliyoruz.
Study.
Study. Study, study işte aynı.
Study.
Arkadaşlar study geldi.
Çalışmak.
Evet, study çalışmak arkadaşlar.
Bu değil mi?
Şimdi de Neslihan seçiyor. Neslihan seçti. Ne geldi? Arkadaşlar bu arada evet, seçtik şimdi.
Speak. Bir dakika, nasıl göstereceğim şunu?
Şurada.
<laughs>
<laughs> Speak geldi arkadaşlar. Speak neydi?
Konuşmak, konuşmak.
Speak konuşmaktı arkadaşlar. Şimdi ben seçiyorum üçüncü olarak.
Ver onu.
Şöyle arkadaşlar.
Buyursunlar.
Ver katlayabilirim.
Ben de şunu seçtim. Bakalım içinden ne çıkacak. Arkadaşlar family geldi.
Family.
Family aile demekti.
Arkadaşlar şimdi tekrar Neslihan çekiyor.
Ben niye Sümeyye değil mi?
O Sümeyye çekiyordu değil mi? Arkadaşlar bir ufak bir hata oldu.
Dur ben çekeyim.
Şimdi Sümeyye çekiyor. Sümeyye çekti.
Favorite çıktı.
Favorite geldi Sümeyye arkadaşlar.
Favori.
Favori, en sevdiği anlamlarına geliyor.
Favori. En sevdiğim.
Şimdi Neslihan çekiyor.
Tamam.
Neslihan da çekti arkadaşlar. Neslihan ne geldi acaba?
<laughs> O kadar uzun açıyorum ki sen bir bak.
What's your name geldi. What's your name?
Adın ne?
Evet, adın ne demek? What's your name?
Adınız?
Şimdi sıra bende.
Ne?
Ben çekiyorum. Arkadaşlar şimdi ben seçiyorum.
Hı hı.
Arkadaşlar ben de seçtim. Bakalım bana ne geldi? Guest. Yani misafir anlamına geliyor arkadaşlar. Şimdi sıra tekrar Sümeyye'de. Bu arada kağıtlar bitene kadar oynayacağız demiştik.
<laughs> Dur. Yavaş. Yavaş canım.
Biraz kağıdımız kaldı. <laughs> Evet, Sümeyye seçiyor.
Diyorum.
Kus fokus.
Seçtim.
Evde yokum. <laughs>
Sümeyye'ye de English geldi arkadaşlar.
English geldi.
Ne kadar da zormuş.
Sevdiğimiz bir ders.
İngilizce
Evet arkadaşlar,
Severiz.
yapıyoruz şu anda.
Çok severiz.
İngilizce anlamına geliyor. Şimdi de Neslihan seçiyor. Arkadaşlar Neslihan da seçti şu anda.
Şey içmedi.
<laughs> Neslihan arkadaşlar live geldi. Şöyle.
Yaşam.
Live yaşam demek. <laughs> Şimdi arkadaşlar üçüncü olarak tekrar ben seçiyorum. Bu kadarcık kağıdımız kaldı şu anda. Şöyle burada seçmek istiyorum. Seçtim. Ve friend geldi.
Ne geldi?
Şu an yanımda olan kişiler arkadaşlar.
Biraz önce de geldi.
Friend arkadaş demek.
Arkadaş.
Arkadaşlar tekrar Sümeyye çekiyor şu anda.
Tekrar Sümeyye çekiyorum.
Aynı anda söyledik.
Söyleyemedik.
<laughs>
Söyledim. Like.
Like geldi arkadaşlar. Like, dislike Sümeyye'ye gidiyor.
Beğenmek.
Beğenmek demek like. Şimdi Neslihan.
Şuradan da beğenirseniz yani.
Evet arkadaşlar beğenmeyi unutmayın.
Aynen. Çok mutlu oluruz.
Şimdi arkadaşlar Neslihan seçiyor. Arkadaşlar şimdi Neslihan seçiyor. Art geldi. Biraz uzaktan. <laughs>
Gözüme değdi.
Resim.
Art resim demek ki arkadaşlar. Şimdi de tekrar ben seçiyorum. Arkadaşlar tekrar ben seçiyorum. Az kağıdım kaldı. Şöyle arkadaşlar seçtim ve school. Çok sevdiğimiz bir yer ama sık gidemediğimiz. Arkadaşlar okul school demek. Yani school demek okul demek. Şimdi de Sümeyye çekiyor.
Ben çekeyim.
Az kaldı arkadaşlar. Bayağı az kaldı dibinde.
Ucundan.
Ay yırttım biraz.
<laughs> Ne geldi?
Turkish çok severim.
Turkish geldi.
Turkish, Türkiye.
Türkçe demek. Yani yaklaştın sonuçta.
Yani Türkçe.
Şimdi Neslihan çekiyor.
İngilizcem çok iyi olmayabilir.
Arkadaşlar Neslihan da çekti şu anda.
Language geldi.
La.
Language. Yanlış okudum sanırım.
Dil.
Dil. Evet. Şimdi tekrar ben seçiyorum.
Dil.
Language.
Şuradan seçiyorum. Bunu seçtim. Açıyorum. Bana müzik geldi arkadaşlar. Müzik demek tabii ki de.
Bana hep zorlar geliyor.
Şimdi arkadaşlar son 5 tane kaldı. Sümeyye ile devam ediyoruz. Sümeyye de çekiyor.
Çekiyorum.
Çekiyor ne?
Ne geldi?
World.
World ne demekti? World.
Ne demekti?
World dünya.
Aynen arkadaşlar. World dünya demekti. Şimdi tekrar kimle devam ediyoruz?
Ben hiç videoda
Neslihan'la.
Ben.
görünmüyorum.
Bana bir şey diyeceğim. Neslihan kağıt çekiyor şu anda. Neslihan seçiyor. Çok az kaldı. Son 3 tane kaldı, Neslihan seçti. Ne geldi?
Hızlı biraz.
<laughs>
<laughs> Yok, çok yavaş ama ne yapayım?
Ne geldi Neslihan'a? How old are you? Ne demek de how old are you?
Allah Allah neymiş? Şey, yaşın kaç?
Evet arkadaşlar, yaşın kaç demek?
11.
Neslihan göstererek yapıyor yani yaşın kaç diyor.
12'ye gireceğiz.
Şimdi sen seçin, bende sıra arkadaşlar. Son 3 kağıt kaldı yani ben seçeceğim. Neslihan seçecek, Sümeyye seçecek, bitecek. Şöyle göstereyim.
Ters söyledim.
Benim...
Ben Sümeyye'yim, onu yazdım.
Aa, evet. Şimdi arkadaşlar ben şunu seçtim. Açıyorum ve welcome geldi arkadaşlar. Welcome, hoş geldin demekti. Şimdi sıra Sümeyye'de.
Hoş bulduk, sağ ol.
Son 2 tane kaldı ve Sümeyye çekiyor.
Ortada ben kaldım.
Country çıktı. Çok severim kendisini. Ülke demek.
Evet, country ülke demek arkadaşlar.
Ülkemi ülkelerimi daha çok seviyorsun.
Neslihan da son kalanı çekti ve hello.
Hello. Allah Allah ne kadar da zormuş ya. Merhaba.
Evet, hello merhaba demekti arkadaşlar. İzlediğiniz için
Teşekkürler.
Kanala abone olup
videoları beğenmeyi.
Unutmayın.
Görüşürüz.
Bye bye.
görüşürüz.